Şu anda canlı görüntüleri izliyorsunuz Dolmabahçe'de e, bu toplantı. Tahıl koridoru açılması için bir e, imza atılacak. Önemli. Önemli mi? Neden önemli? E, e, mayınlar nedeniyle Ukrayna limanlarında sıkışan yirmi beş milyon ton tahıl çıkarılacak. Şimdi anlaşmayı değerlendirmesi için İYİ Parti Tarım Politikaları Başkanı Sayın Ergin Kahveci'ye soracağız. E, tahıl koridoru e, iyi bir şey değil mi?
Evet, iyi yayınlar diliyorum İpek Hanım.
Teşekkürler, hoş geldiniz bu arada.
Hoş bulduk. Mahmut Hocamıza e, teşekkür e, ediyoruz. E, Fuat Hocamıza da sağlıklar diliyoruz.
Evet, hepimiz.
E, Ukrayna-Rusya krizinin aslında bir gıda krizine dönüşeceğini ilk söyleyenlerden biriyiz biz İYİ Parti olarak.
Evet.
Ve bunun da bir fırsat penceresi olacağını sizinle de konuştuğumuzu anımsıyorum.
Hı hı.
E, bu fırsat penceresi bugün önümüzde duruyor ki o günlerde biz bunu söylediğimiz zaman e, e, ne diyor bunlar diye bakanlar vardı bize. E, şimdi bunu doğru değerlendirmek gerekiyor yalnız.
Benim yayınımda en az üç kez söylediğinizi hatırlıyorum.
Ben sizin yayınınızda söylediğimi paylaştım birkaç defa.
Evet.
Bu e, tahıl koridoru e, gündeme geldiği zaman. Şimdi bunu doğru değerlendirmemiz gerekiyor. E, bunu şunun için söylüyorum. Benim ve e, aldığım bilgiler bunun e, çok doğru değerlendirme üzerinde yürümeyeceğine dair endişelerimi e, destekliyor ve bunu e, özellikle burada bir kere daha söylemek istiyorum. Şimdi olay şu.
Bana bana ben e, doğru anlıyorum değil mi? Siz tahıl koridorunun doğru bir e, e, aşama olduğunu zaten e, kabul ediyorsunuz, söylüyorsunuz ama bu anlaşmaların doğru bir yörüngede ilerlemediğini söylüyorsunuz. Doğru mu?
Doğru bir yörüngede ilerlemesini diliyorum ama e, endişe ediyorum.
Hı, neden endişe ediyorsunuz?
E, yani devlet terbiyesi gereği şu anda süreci okumak e, çok erken daha ama e, Türkiye'ye e, Karasu açıklarındaki dört tane geminin e, neden Türkiye açıklarında olduğunu henüz e, şeffaflaşmış değil.
Hı.
Gene aynı şekilde e, İskenderun limanlarında boşaltılan e, tank, gemiler var, kuru yük gemileri var. E, bunların şu an için bu tahıl koridoru anlaşması çerçevesinde mi geliyor yoksa e, bu Buğdaylar Rusya'nın buğdayları mı yoksa Ukrayna'nın benim dediği ama Rusya'nın da hayır benim e, özelliğini veya bağımsızlığını tanıdığım e, Luhan, Donetsk bölgesinin veya Donbas bölgesinin tahıllarıdır dediği tahıllar mıdır? Bunlarla ilgili süreçlerin şeffaflaştırılması gerekiyor. O yüzden e, konuya girmeden önce İpek Hanım gene sizin programınızda açık bir çağrı yapalım. Lütfen e, Toprak Mahsulleri Ofisi, Tarım Bakanlığı ve konunun içerisindeki herkes bu süreci şeffaf yürütsün. Hı hı. Biz de endişelenmeyelim ve bu fırsat penceresini Türkiye'nin e, doğru kullanmasını sağlayalım. Ve Türkiye burada e, dünyanın e, önemli bir ülkesi olduğunu da doğru bir şekilde e, yansıtmış olsun. Şimdi Ee, Ukrayna'nın otuz iki otuz üç milyon tonluk buğday üretimi var. Bu buğday üretiminin yaklaşık yirmi yirmi iki milyon tonunu e, dışarıya ihraç ediyor. Bu da toplam dünyadaki toplam buğday ihracatının yüzde on civarında civarını oluşturuyor. Yani e, Ukrayna'nın dışarıya çıkarması gereken buğday yirmi milyon ton civarında. Ama ne zaman? Rusya'nın Ukrayna'ya girmeden önceki dönemdeki miktar bu. Rusya Ukrayna'ya girdikten sonra bu miktar tam ortadan ikiye ayrıldı İpek Hanım. Yani e, Ukrayna şu anda kendi elindeki fazla buğday on on bir milyon ton, Ukrayna'nın Rus bölgesinde kalmış olan buğday da on on bir milyon ton. Dolayısıyla önce Ukrayna'nın Rus tarafında kalan veya Dnieper'in doğusunda kalan on on bir milyon tonluk buğdayın tartışmasıdır burada yürüyen tartışma. Ee, ilk önce bu tartışma yürüyor. Yani bu buğday kime ait? Ee, bunu çözdükten sonra da e, yirmi milyonla yirmi iki milyon ton arasındaki buğdayın nasıl çıkarılmasıyla ilgili tartışma var.
Evet, ben bu arada bir araya gireyim.
Ee,
Ee, şu anda Cumhurbaşkanı Erdoğan, Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres'le birlikte salona giriş yaptı. Ee, her an konuşabilir. Siz devam edin lütfen. Ben izleyicilerimiz görüntüler canlı, e, o konuda bilgi vermek istedim. Lütfen devam edin.
tamam. Bu durumda e, bu buğdayın e, dışarıya çıkarılması dünyayı da rahatlatacak, bizi de rahatlatacak ve bizim de e, kendi lojistik imkanlarımızın e, değerlendirilmesini sağlamış olacak. Kendi silolarımızın, depolarımızın değerlendirilmesini sağlamış olacak. Biz hem Türkiye hem su yolları için bir lojistik avantaj elde etmiş olacağız. Hem belki Ukrayna ve Rusya buğdayını daha uygun fiyatla alma şansına sahip olacağız. Hem belki Ukrayna ve Rusya'nın buğdaylarını kendi silolarımızda depolama ve konsiye mal kabul etme şansına sahip olacağız. Hem transit geçiş olma şansına sahip olacağız. Hem bu buğdayları transit geçiş için kendi armatörlerimiz ve kendi gemilerimiz üzerinden taşıma şansına sahip olacağız. Hem de e, içeride un ve makarna sanayicilerimizin ihtiyacı olan e, buğdayı daha uygun maliyetle mal etme şansına sahip olacağız. Şimdi tahıl koridorunun bizdeki taşıması gereken anlamların toplamı bunlar İpek Hanım.
Bunlar.
Bizim takip etmemiz gereken şey bu toplam avantajlarımızın sağlanıp sağlanmayacağı ve bunlarla ilgili bir arka kapı politikasının uygulanıp uygulanmayacağı.
Evet. Belki de aslında biraz sonra açıklanacak sizin bu sorularınızın cevapları e, muhtemelen.
Şimdi olabilir. Olabilir ama gıda hakkı, biz İYİ Parti olarak gıda hakkının insanlık hakkı olduğunu hep söylüyoruz. Gıda hakkının herkese ait olduğunu, gıda hakkı üzerinde elbette ki bir emtia değerinin olduğunu ama emtia değerinden öte e, insani bir hak olarak gıda ile ilgili her türlü lojistiğin ve her türlü e, kolaylıkların sağlanması gerektiğinde buradan e, söylüyorum. E, biz hadiseye böyle bakıyoruz. Yani gıda hakkı üzerinden sadece konuya parasal boyutta bakmıyoruz.
Hı hı.
E, bu anlamda da Türkiye'nin birçok avantajlarının yanı sıra, yani tarımdaki üretim, rekabet, verimlilik, üretim çeşitliliği, biyoçeşitlilik, birçok avantajların yanı sıra bu e, lojistik avantajlarının da e, var olduğunu, ne yazık ki yirmi iki sene sonra mevcut hükümetin bunu fark ettiğini e, söylemek istiyorum. E, eğer bu çorbada tuzumuz olmuşsa <laughs> ne, ne güzel.
Evet.
E, ve bu tuzu lütfen dozunda kullanmalarını tekrar tekrar söylüyorum. E, tekrara düşmek istemiyorum ama başından beri bir kaygım olduğunu hissediyorsunuzdur.
Evet, evet, evet hissediyorum. Ee, bakalım ne sonuç çıkacak? Birazdan onları da dinleriz. Ergin Bey, e, bir konu daha var. Tarım ve Orman Bakanlığı Türkiye Cumhuriyeti Devleti adına yurt dışında arazi kiralanması söz konusu değil diye açıklama yaptı. Türk şirketleri yani özel sektör nihai karar verici olacaktır denildi. Biz sizinle hatırlıyorsanız Halk T V nokta com nokta t r için bir söyleşi yapmıştık. Özellikle bu e, yurt dışında arazi kiralanması ile ilgili e, kapsamlı bir söyleşiydi. Onu da okumalarını e, öneririm sayın izleyicilerimize. Ne demek Türk şirketleri, yani özel sektör nihai karar verici olacaktır demek?
Şimdi önce başka bir türlü yola çıktılar.
Hı.
Önce Venezuela'da arazi kiralanması üzerine yola çıktılar. Baktılar bunun gerçekliği yok. Sonra Venezuela'nın tarımsal değerini fark ettik demeye başladılar. Sonra da e, en son açıklamayla da yok arazi kiralamayacağız. E, biz Türk şirketlerinin orada arazi kiralamalarının önünü açacağız gibi bir açıklama yaptılar.
Hı hı.
E, bir de Tarım Bakanı'nın gene hayvancılıkla ilgili e, dünyayı yeniden keşfeden bir açıklaması var. E, Venezuela ile ilgili ya bizdeki Türkiye'deki hayvancılığı biz işte marketten e, yem alır gibi besliyoruz, onlar meralarda besliyorlar diye.
Evet.
Ya gerçekten <laughs> e, yani bun, bunların konuşulacak e, bir tarafı yok.
Dünkü açıklama.
Yani hayvancılığın şartları belli, Latin Amerika'daki hayvancılığın şartları belli. Yani Vahit Hoca bunlar yeni mi öğreniyor? Yani bunu e, bizim sektörde olan herkes bilir. Oradaki mera hayvancılığının olduğunu, bizim mera hayvancılığımızın veya büyükbaş hayvancılığı elverişli alanlarımızın fazla olmadığını, meralarımızın yok olduğunu herkes bilir. Gelelim asıl konumuza. İpek Hanım, biz şöyle düşünüyoruz. Ee, elbette ki ülkeler uluslararası e, tarımsal ilişkilerde nasıl ki gıda değişimleri yapıyorlarsa, yani e, ihracat ve ithalat yapıyorlarsa, elbette ki kendi teknolojilerini, kendi imkanlarını ve kendi arazilerini karşılıklı olarak e, kullanabilirler. Ancak buradaki amaç e, bir başka ülkenin kaynaklarını e, sömürme üzerine olmamalı. Bir başka ülkenin kaynaklarını tamamen meta değeri, para değeri üzerinden kullanmak üzerine olmamalı. Dolayısıyla bu Sudan'daki arazi kiralamasına da Somali'dekine de ben aynı şeyleri söyledim hep. Elbette ki bu olabilir ama oradaki insanların gıda hakkını e, ihim, e, suistimal ederek, onların ihtiyacı olan arazileri kullanarak bunu yaparsanız bu doğru olmaz dedim. Gelelim bizim tarafımıza. E, iki bin dört ile iki bin yirmi yıllar arasında dört nokta iki milyon hektar arazimiz tarım dışına çıkmış. E, iki bin iki yılından itibaren bu miktar dört nokta üç milyon hektar civarında. Yani bir Hollanda arazisinden daha fazla, yüz ölçümünden daha fazla bir arazi. Ee, Sayın Cumhurbaşkanım konuşmaya başladı herhalde.
Evet, başladı. Başladı. Ee, Siz devam edin. Ben e, oraya geldiği zaman söyleyeceğim.
Peki. Peki, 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 peki. Ee, şimdi böyle bir araziyi siz kullanmıyorsunuz. Böyle bir araziyi heder etmişsiniz. Böyle bir araziden, tarımsal üretimden çıkmışsınız. İster şirketleriniz olsun, ister kamu gücünüz olsun, isterseniz de kamu iktisadi kuruluşlarınız olsun. Kendi arazilerinize yatırım yapma imkanınız varsa başka yerlerde macera aramanıza gerek yok. Bir. İkincisi,
Ergin Bey, çok özür dilerim. Şimdi keseceğim sözünüzü. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı bir dinleyelim. Belki sizin kaygılarınızın da bir cevabı vardır orada. Bir dinleyelim lütfen.
Birlikte katkı sağlayacağız. Tarım ve gıda ürünlerinde dünya arz güvenliğinin temini pek çok bakımdan önemlidir. Bu adımla yaşanan sıcak hava dalgası ve kuraklığın sebep olacağı verim kaybının yol açacağı muhtemel ilave fiyat artışlarının önüne geçilecektir. Yine küresel bir sorun haline gelen gıda enflasyonunun kontrolüne de yardımcı oluyoruz. Elbette bu noktaya bir anda gelmedik. Ukrayna depolarında bekleyen tahılın Karadeniz üzerinden ihracı için Ukrayna ve Rusya makamları ile Birleşmiş Milletler yetkilileriyle yoğun ve meşakkatli bir süreç yürüttük. Rus ve Ukraynalı mevkidaşlarımızla bu süreçte devamlı temas halinde olduk. Her iki ülkenin bu hassas süreçle ilgili beklenti ve endişelerinin giderilmesi için kapsamlı istişareler gerçekleştirdik. Dışişleri ve Milli Savunma Bakanlarım yoğun çaba sarf ettiler. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Sayın Guterres'in ve ekibinin de ilk taslağını hazırladıkları plana verdikleri katkılar takdire şayandır. Bu vesileyle Sayın Putin ve Sayın Zelenski'ye sergiledikleri liderlik dolayısıyla teşekkür ediyorum. Önümüzdeki günlerde başlayacak gemi trafiğiyle Karadeniz'den dünyanın birçok ülkesine yeni bir nefes borusu açmış olacağız. Gemilerin çıkışından güvenli bir şekilde intikaline ve varacağı limana ulaşmasına kadar tüm süreçler üzerinde mutabakat tesis edildi. Bu son derece önemli planın icrası ve denetimi İstanbul'da kurulacak Müşterek Koordinasyon Merkezi tarafından gerçekleştirilecektir. Planın başarıyla uygulanmasında uluslararası toplumun desteği de şüphesiz büyük önem taşıyor.
Sevgili dostlar, bundan yaklaşık dört ay önce yine İstanbul'da Ukrayna ve Rusya arasında ev sahipliğimizde yapılan müzakerelerde mesafe kat etmiş, savaşın sona ereceğine dair ümitleri yeşertmiştik. Maalesef o toplantı sonrasında meydana gelen gelişmeler çatışmaları körükledi. Başından beri bu savaşın kazananı olmayacağını, sadece tarafların değil, tüm dünyanın kayba uğrayacağını ifade ediyoruz. Yaklaşık beş aydır aralıksız devam eden çatışmalar ve bunun küresel etkileri ne yazık ki bu öngörümüzü doğruluyor. Silahların susması uzadıkça ekonomik maliyetlerin yanı sıra insani kayıplar da artıyor. Savaş sadece tarafları, sadece bölge ülkelerini değil, dünyanın en ücra köşesindekiler dahil tüm insanlığı olumsuz etkiliyor. Ancak bu gidişatın mukadder olmadığına da inanıyoruz. Masumların hayatına mal olan bu çatışmaların bir an önce sona ermesini arzu ediyoruz. Adil bir barışın kaybedeninin olmayacağı hepimizin malumudur. Bugün Rusya ve Ukrayna tarafıyla İstanbul'da atmakta olduğumuz bu müşterek adımın barışa yönelik umutları canlandıracak yeni bir dönüm noktası olmasını canı gönülden diliyorum. Arazideki gelişmeler ne yönde seyrederse seyretsin, savaş nihayetinde müzakere masasında sonlanacaktır. Tesis ettiğimiz bu dostane ve barışçıl atmosferin savaşın sonlandırılmasına yönelik adımlara tahvil edilmesi tüm insanlığın yararınadır. Medeniyet anlayışımızın bize yüklediği sorumluluğun bilinciyle hareket etmeyi sürdüreceğiz. Bölgemizde sulh-ü sükûn hakim olana kadar komşuluk hukukumuzun gereğini yerine getirmeye devam edeceğiz. Rabbim yar ve yardımcımız olsun diyorum. Bu düşüncelerle sözlerime son verirken hepinize ama hepinize gayretleriniz sebebiyle tekrar teşekkür ediyorum. Bugün imzalanacak anlaşmanın ülkelerimiz ve tüm insanlık için hayırlara vesile olmasını diliyorum. Sürecin bugünlere gelmesinde emeği ve katkısı olan herkese şahsım, milletim adına şükranlarımı sunuyor. Sizleri bir kez daha hürmetle selamlıyorum.
Sayın Cumhurbaşkanımıza hitaplarından dolayı teşekkür ediyoruz.
Sayın Cumhurbaşkanım.
Evet Ergin Bey, dinlediniz. Yorumunuzu almak isterim.
Ee, öncelikle tebrik etmek istiyorum. Hayırlı olsun.
Hı hı.
Yani e, bir gıda krizinin önü umarım açılmıştır. Arz güvenliği gerçekten önemli. Bu dünyadaki emtia fiyatlarının da düşüşüne sebep olacaktır. Çünkü görünen tabloda dünyadaki toplam buğday arzının yüzde otuz beşine yakınının önü açılmış oluyor. Her ne kadar da e, Ukrayna'nın ne kadar ürünü gidecek, Rusya'nın ne kadar ürünü gidecek tartışması devam edecekse de toplamda e, arz güvenliğinin önünün açıldığını görüyoruz. Bu da e, pandeminin de etkisinin zayıflamasıyla buğday fiyatlarının e, daha da düşeceğini, e, eski fiyatlarına yaklaşacağını, en azından üç yüz kırk dolarlar, üç yüz altmış dolarları, bu hasat döneminin de pik noktasındayız. Oraları göreceğini şimdiden söyleyebilirim. E, süreci takip edeceğiz. Sürecin takipçisi olacağız. Benim endişelerime dair henüz bu açıklamada bir şey yok ama bu olumlu tabloyu bozmak istemiyorum ama yine sizinle sürecin takibiyle ilgili değerlendirmede bulunuruz. Sizi bilgilendiririz. Çünkü siz sizlerin sizlerle yaptığımız programların bir uğru olduğuna inanmaya başladım.
<laughs> Sağ olun Ergin Bey, çok teşekkürler.
<laughs>
İşe, işe yarıyor, ne mutlu bize.
Gerçekten.
Zaten biz de bu yüzden e, aslında Türkiye'nin sorunlarını dile getirmek için hep birlikte çalışıyoruz.
Evet.
Ergin Bey, şunu sormak istiyorum size. E, kısaca bir, çünkü çok sarktı yayın, e, diğer konuğum da bekliyor, özür diliyorum. Karadeniz gezisini sürdürüyor İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener dün Ordu'daydı biliyorum. E, konuştu ve fındığın kilosunu yetmiş dört lira olarak açıklanması lazım dedi. Şu anda ne kadar fındığın kilosu? Bir de siz bu rakamı belirlerken, e, eminim siz yapmışsınızdır bu çalışmayı zaten. Siz bu rakamı belirlerken neye göre belirlediniz?
Evet, çok teşekkür ediyorum. Hızla cevap vermeye çalışayım.
Lütfen, lütfen.
Evet, program hep sıkışıyor. Benim e, benim de böyle bir uğursuzluğum var.
Yok, yok, yok.
<laughs>
Hep böyle, hep böyle. Türkiye'nin gündemi maalesef böyle.
Şimdi İpek Hanım, biz bir şey getirmek istiyoruz ülkeye. Yeni bir model getirmek istediğimizi biliyorsunuz. E, biz şöyle bir e, çalışma uyguluyoruz. Özellikle otuz otuz bir kalem üründe O ürünün yayılım bölgesi neresiyse, mesela fındık Türkiye'de on altı ilde ruhsatlı ama otuz dokuz ilde yayılım gösteriyor. Neresiyse o illerin ağırlık merkezi, yani diyelim ki Ordu fındığın yüzde otuz beşini, otuz altısını Ordu karşılıyorsa Ordu'nun ağırlığı, arkasından gelen Giresun'un ağırlığı, arkasından gelen Samsun'un ağırlığı, Trabzon'un ağırlığı. Burada bütün maliyet unsurlarıyla beraber tarım ekonomisinin gerektirdiği parametreleri kullanarak günlerce, yani e, hasattan yaklaşık bir ay önce, her ürün için bir ay veya on beş gün önce e, her bölgeden topladığımız verileri, yani bir kamu gibi hareket edip, kamunun e, gücü gibi hareket edip sahadan topladığımız verileri e, analitik olarak alt alta yerleştirip bunların hesaplamalarını yapıp e, bir maliyet buluyoruz. Ve bulduğumuz maliyetin, e, salt maliyetin üzerine de yüzde yirmi çiftçi kârı ekliyoruz.
Anladım.
E, geçen sene bu e, fındık için biz otuz dört otuz beş lira teklif etmiştik. yirmi yedi lira açıklanmıştı. E, T M O A şu anda stoktaki bu fındığı bir ay öncesine kadar kırk iki kırk beş liraya satıyordu. E, bütün bu maliyetleri belirlememizde bizim önümüzde duran en büyük sıkıntı rekolteyi bilmekle ilgili oluyor. Rekolteler açıklanmıyor. Ancak e, biz burada da tam isabet kaydetmeye başladık.
Hı hı.
Biz yedi yüz otuz bin ton rekolte üzerinden hesap yaptık ve e, e, şeyin e, Toprak Mahsulleri Ofisi'nin rekolteyi yükseltmek için Tarım Bakanlığı'nın yedi yüz altmış bin tonlara çekeceğini söyledik. Bin ton yanılmışız. Birisi yedi yüz yirmi dokuz bin ton olarak açıkladı TÜİK.
Hı hı.
E, e, Toprak Mahsulleri Ofisi yedi yüz yirmi dokuz, yedi yüz elli dokuz bin ton açıkladı. Sayın Genel Başkan'ın açıklamış olduğu rakam son beş yılın ortalama verim e, durumuna göre, dekara verim durumuna göre tüm maliyet unsurları ve yüzde yirmi çiftçi karıyla e, hesaplanmış olan yetmiş üç lira altı yüz yetmiş kuruşluk altmış yedi kuruşluk rakamın yetmiş dört lira olmasıdır. yetmiş dört liranın altında bir rakam Türk çiftçisine hizmet etmeyecektir.
Çok teşekkür ederim Ergin Bey.
Sayın Genel Başkan da bu kadar açık söyledi.
Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için. Yine konuşacağız. Ee, yine bir araya geleceğiz.
Ben
Ee, çok teşekkürler verdiğiniz tüm bilgiler için ee, Ergin Bey.
ben teşekkür ediyorum. Ee, saygılarımı sunuyorum. Bütün bizi izleyenlere de teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sağ olun.